Sevgili takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yıldızların Rehberliği programında bugün yine Bircan Tükenmez ile birlikteyiz. Mart ayının değerlendirmesini yapacağız. Hoş geldin Bircan.
Hoş bulduk. <laughs>
Ee, nasılsın demek istiyorum artık.
Yani iyi olmaya çalışıyoruz en azından.
Biraz daha o ağırlıkları üzerimizden attık.
Evet. Artık.
Ee, Allah beterinden saklasın diyorum artık. Hani Allah daha kötü şeyler yaşatmasın artık bize, ülkemize, dünyamıza, tüm canlara. Huzurlu bir şekilde ilerleyelim istiyorum ama e, Mart ayının etkileri biraz e, seninle konuştuk program öncesi.
Hepimizin temennisi o.
Mart ayının etkileri de pek de öyle görünmüyor gibi sanki.
Evet. Karışık.
Hatta iki bin yirmi üç öyle görünmüyor gibi. E, biraz daha sıkılacağız ve sabrın sonu aydınlıktır e, diyeceğiz ve yolumuzda ilerleyeceğiz diye düşünüyorum.
Devam edeceğiz.
Mart ayında bizi neler bekliyor?
Ee, geçen ay şöyle söylemiştik. Şubat'ta asıl iki bin yirmi üç şimdi başlıyor diye. İlk haftasında çok gergin bir dolunay vardı. Şimdi aynı enerji Mart'ta daha da böyle katmerleşerek devam ediyor.
Ay.
Ha, bu doğal felaket olur mu olmaz mı? Buralarda tabii o kadar net bilemeyiz ama enerjiler hala devam. Gergin enerjiler. Gökyüzü çok gergin. Özellikle Mart'ın e, ilk haftası dolunay var. E, üçü dördü gibi çok gergin. on biri, on yedisi, yirmi üçü, yirmi beşi. Yani Mart e, Şubat'a göre daha böyle bir hareketli görünüyor. Bakalım yani nasıl çıkacağız, <laughs> ne yapacağız ama zor, gergin.
Şimdi e, Satürn-Plüto geçişinden bahsettin. Biraz e, açabilir misin? Mesela <clears throat> astroloji bilgisi olanlar e, gezegenlerin enerjilerinin ne ifade ettiğini, ne anlattığını biraz biliyorlar. Ama genel olarak halk aslında, e, ben de dahilim buna, bazı astrologları dinlerken de ne demek istedi acaba diyorum.
Evet, ilgililer biliyor.
Neden? Çünkü e, bizim de bilmediğimiz enerjiler var. İşte atıyorum Satürn neyi temsil ediyor? Satürn e, ders vermeyi, eğitici, eli dayaklı öğretmeni temsil ediyor.
Evet, eli sopalı.
Eli dayaklı öğretmen ne demek? Hayattan alacağımız derslerimiz neyse bize onu orayı gösteren, eğer görmüyorsak da e, sopayla gösteren bir gezegen olarak biliyorum mesela ben.
Evet.
E, bunun gibi birçok gezegenlerin de enerjileri farklı farklı. Hani böyle anlatırken daha bir halk dilinde anlayabileceğimiz tarzda dinlemek istiyoruz biz. <laughs> Siz astro, astrologların değerlendirmelerini. Satürn ve Plüto geçişleriyle başlayabiliriz.
Başlayalım. Şimdi Satürn iki buçuk yıldır Kova burcundaydı ve bu ayın yedisinde, Mart ayında Balık burcuna geçecek. Az önce senin de söylediğin gibi Satürn karmanın lordudur aynı zamanda. Yani ettiğimizin de karşılığını alma dönemi.
Balıkta özellikle ve aynı zamanda eli sopalı öğretmendir. Hatta Mahmut Hoca gibi deriz. Ama Satürn şöyle geleyim de ben buraya bir sınav yapayım derdinde değildir aslında. Sen neyi nasıl yaptın, doğru yaptın mı? Aslında onu göstermeye çalışıyor. Ya da sorumluluk almakla da alakalıdır Satürn. Balıkta tabii biraz hoşlanmıyor yani Balık burcunda. Çünkü Balık burcu kurban bilincine daha müsait, sınırlarını koruyamamakla da alakalı. <clears throat> Hem bireysel sınırlarımız hem her şeyde olan, ülkeyle olan sınırlarımızla da alakalı. Şimdi balıkta kurban bilincinde olmaya ki şu süreçte çok müsait, balık enerjisi çok yoğun Şubat ayında.
Hı hı, hı hı.
Yani ajitasyon, kendimize acıma, kurban bilincine girme, işte niye bizim başımıza bunlar geliyor gibi şeylerin zamanı değil aslında. Daha çok Satürn burada bize diyecek ki sorumluluk al. Yani şimdiye kadar yaptığın ne yaptıysan ki yaptığımızın zaten gördük karşılığını şu süreçte. Hepimizin topyekün bir e, burada bir sorumluluk almamız gereken bir zaman dilimi. Aslında biraz da ektiğimizi biçeceğiz. Yani burada kim ne ektiyse herkes anlamında, yani insanlarda da, ülkelerde de, devletlerde de, hepsinde, hükümetlerde de, hepsinde ektiğini biçme dönemi. Şimdi Satürn balıkta, Satürn aynı zamanda otorite figürlerini de temsil eder ve iki buçuk yıl şimdi iki bin yirmi beş sonuna kadar balık burcunda. O yüzden de zorlayıcı geçecek çünkü neden?
Bu çok zorlayıcı geçecek gibi görünüyor, değil mi?
Bir de Plüto var. Plüto gezegeni zaten gökyüzündeki kötücüllerden biridir. O da Kova burcuna geçiyor. Yani ikisi de bu ay, biri yedi Mart'ta, biri yirmi üç, yirmi dört Mart'ta geçecek.
Yani şimdi şöyle, Satürn, balık çok duygusal bir gezegen. Dolayısıyla duygusal yönlerimizi törpüleyecek.
Törpüleyecek.
Bizi uyandıracak, silkeleyecek, belki tokatla, belki küçük bir dokunuşla bir şekilde bizi uyandıracak.
Eşit.
Başımıza gelen herhangi bir şeyle de uyanabiliriz. Satürn balıkta melankolik olma, duygusal olma, silkelen kendine gel, görevlerini, sorumluluklarını bil diyecek. Okey.
Bir de şöyle bir şey de var. O...
Bir de kovadan bahsettiniz ya.
Hı hı.
Şimdi kova da bilim, biliş ve dahilik gezegeni olduğu için hani mesela pandemiyi biz kova çağına girdiğimiz için yaşadık.
Akıl. Zaten iki bin yirmi ile beraber dönüş.
Bilim, bilimle alakalı. E şimdi onu da biraz açabilir miyiz? Hani Plüto kovaya girdiğinde ne yapıyor? Ko- kova enerjisine ne yapıyor? Bilim dünyasına ne yapıyor?
Sadece bilim dünyası değil. Aslında şöyle bir Satürn balıktan kısaca bir şey daha bahsedeyim.
Hı hı.
Otorite figürlerini de temsil eder Satürn. O yüzden de otorite figürleriyle alakalı bir kısıtlanmalar, zorlanmalar, onların üzerinde bir baskı da olacak bu süreçte. Yani sadece bizimle ilgili değil, otorite figürü kimse artık hani dünya genelinde, ülkemiz için de geçerli. Onların da köşeye sıkıştığı, kısıtlandığı, baskılandığı süreçler. Şimdi gelelim Plüto Kova'ya. Kova burcu <clears throat> zaten akıldır. Yani deprem de aslında bize alttaki manasında uyan diyor.
Aklını kullan diyor. Plüto Kova akıldır, bilimdir, teknolojidir, insandır, halktır, hümanizmdir. Artık halkın daha çok sesinin çıkacağı, artık daha fazla konuşulacağı bir süreç. Yani artık halka kimse sus diyemeyecek. Dediği anda da e, maalesef ki çünkü Türkiye'nin sekizinci evine geliyor. sekizinci ev kayıplar evidir. sekizinci ev ekonomiyle de alakalıdır. Vergiler, borçlar, hukuklar bir sürü birçok şeyi kapsar. E, sekizinci evde ve yirmi, yaklaşık iki bin kırk ikiye kadar burada kalacak.
Yani halk artık ele alacak iki bin kırk ikiye kadar
Halkın sesi çıkacak. E, sesi çıkınca tabii karşı taraftan nasıl bir tepki? Bu dünya geneli böyle ama Türkiye'de daha bir fazla. E, şimdi halkın sesi çıkacak. Orada bir tarafta otorite figürü var. E, halk, halkı durdurmak artık çok zor. Çok zor yani. Halk burada zaten görünüyor statlarda orada.
ve dolayısıyla kayıplar dediğinizde eğer halk durdurulmaya kalkıldığında da iki taraflı kayıp olacak.
Evet, iki taraf. Yani kimsenin aslında savaşının kimseye bir zararı yok. Kazananı yok yani savaşanın.
Evet.
Bir de hümanistik, insancılık, yani artık yapılan çözümlerin bütün halka hitap ediyor olması lazım. Bütün herkesi tek tek kucaklıyor olması lazım. Yani topyekün bir aklımızı başımıza almamız gereken bir dönem. Yani herkesin evinin önü, evinin önündeki çöpü süpürmesi gereken bir dönem. Eğer bunu yapmazsak sınavlarımız çok daha ağır. Yani o balyozu tepemize çok daha ağır yiyeceğiz ki zaten çok ağır bir darbe aldık şu anda depremle beraber. Ki bunun önlemi alınabilir miydi? Evet. Doğru düzgün bina yapılaşma yapılsaydı.
Aynen öyle.
Japonya'da da, da deprem oluyor ama hiç adamların dokuz şiddetinde yerinden kımıldamıyorlar.
Aynen, aynen. Günlerdir konuştuklarımız yani bunlar.
Bir tane sokağa çıkan insan yok yani. Çünkü o kadar sağlam. Bir de şöyle bir şey var. Hani evimizin sağlam olup olmadığını anlayabilmemiz için de depremin olması lazım. Çok enteresan yani.
Ya evrak, evraklara baktığınızda her şey düzgün.
Kimse güvenmiyor. Düzgün.
Yani işte yapı denetimi yapılmış mı? E, testlerden geçmiş mi? Geçmiş. Evraklarda her şey düzgün ama bir depremde ortaya çıkıyor.
E birçok evde yeni binaydı yani.
Neyin ne olduğu.
Hepsi de çok yeni, bir yıllık, iki yıllık, beş yıllık binalardı yani.
Yani, yani
Şimdi biz neye inanacağız, nasıl güveneceğiz? Yani bunların hepimizin topyekün bir seferberlik halinde olmamız gerekiyor. Plüto Kova bunu bize öğretecek.
uyanış zamanı.
Uyan, yani evet uyanmak zorundayız. Uyanış da nasıl oluyor? Maalesef öyle minnoş minnoş bir uyanış olmuyor. Tokatı sağlam bir yememiz gerekiyor uyanmamız için. Uyanmazsak daha ağır geliyor ki gökyüzü zaten iki bin yirmi üçün geneli zaten hani burada felaket tellallığı yapmak istemiyorum ama gerçekten çok gergin.
Sert enerjiler.
Mart ayı zaten bunun biraz fragmanı gibi.
iki bin yirmi üç ya da Mart ayı <clears throat> toplu ölümler görünüyor mu?
Olabilir. Gergin çünkü dolunay coğrafi olarak da olabilir.
Coğrafya olarak, dünya genelinde coğrafya olarak,
Bir de şöyle bir şey var.
yani Türkiye mi, Asya mı, Amerika mı e, görünüyor mu?
O da olabilir. Yani şimdi astroloji ihtimalleri söyler. Ee, ama nerede nokta atışı evet bazen yapılıyor. yüzde yetmiş seksen bilinebiliyor ama biz yer bilimci değiliz ya da şunu da görebiliyoruz.
Ya da korkutmayalım diyorsunuz yani. Hı hı.
Korkutmayalım ama bir kalkışma, iç karışıklık, artık halkın sesi. Çünkü kova halktır. Yani halkı da temsil eder, insanları temsil eder. Halkın artık sesinin çıkacağı bir zaman dilimi. Yani sen burada halka sus demeye kalkarsan ortalık karışır.
O kadar gergin enerjiler.
Evet, gergin.
Ee, Dolunay'a gelelim. yirmi bir Mart'ta bir dolunay var.
Yok, yedi Mart'ta.
Pardon, yedi Mart.
yedi Mart'ta bir dolunay var. O da Türkiye'nin tam tepe noktasında. Balık Başak aksı. Bu arada Balık Başak aksı hastalıkları da temsil eder. Şimdi Satürn balığa geçiyor. E, balıkta bir dolunay var. Suyla alakalı bir salgın hastalıkları olabilir. E, ya da bağırsaklarla ilgili Başak aynı zaman temsil eder.
Çünkü balık suyu temsil ettiği için değil mi?
Başak bağırsakları da temsil eder. Yani bunlara ekstra ekstra dikkat edilmesi gerekiyor. Zaten orada hafif hafif bunun kokuları çıkmaya başladı hastalıklarla alakalı. Orada ekstra bir önlem, deprem bölgesinde ekstra bir önlem alınması lazım. Çünkü enfeksiyona çok müsait.
Ee, yani e, bu dolunay hastalık mı getirdi? Başka?
Hastalık da getirebilir, onu da devam edeyim.
Pardon. Hı hı.
Şimdi aynı zamanda on ikinci evden Mars geçiyor, Türkiye'nin on ikinci evinden ve Ay var. Ay halkı temsil eder.
Hı hı.
Şimdi oradaki e, Uranüs aynı zamanda bizim tepe noktamızdadır. Güneş şimdi orayı tetikleyecek, aynı zamanda Mars'a kare açı yapıyor. Yani Uranüs-Mars karesi, Güneş-Mars karesi, bunlar e, tetikleyici enerjiler. Yani kalkışmalar, iç karışıklıklar birçok böyle negatif anlamda çalıştırabilir. Halkın üzerinde bir baskı olabilir. Mart, e, bu arada e, Mars yaklaşık Ağustos ayından beri burada. Çıkacak artık bu ay ama çıkarken de yirmi dokuz derecelere geliyor, en analitik dereceler.
O ne demek mesela?
yirmi dokuz derece demek o burcun e, negatif pozitif bütün etkisini üzerinde çalıştırıyor demek. Ve çok kestiremeyeceğimiz olaylar demek. Ve Satürn ayın yedisine kadar yirmi dokuz derecede. Plüto yirmi dokuz derecede. Mars ay sonu yirmi dokuz dereceye geçiyor.
Yani bu yirmi dokuz dereceler çok keskin.
Çok hoşlanmayız. Çok keskin.
İ-, iki tarafı keskin bıçak gibi bir şey yani.
Yani bütün enerjiyi toplamış, bütün enerjiyi üzerine toplamış, almış, artık o yükle duruyor. Yani bir son damlaya bakar yani her şey. O dolunayda da mesela öyleydi. Yani depremdeki dolunayda çok gergindi. O gün ben de böyle tetikteydim yani. Hatta kar yağmıştı, çocuklarım kar topu oynamaya gidecekti. Dedim ki sakın çıkmayın, bugün çıkmayın.
Hı.
Yarın ne yapıyorsanız yapın ama bugün çıkmayın. Dinlemediler, çıktılar ama böyle tetik üzerindeydim. Zaten sabaha karşı da olan. Şimdi dolunay enerjisi de bir şey dolar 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 da bardağa son bir damla damlatırsın taşar ya. Aynı onun gibi düşün. Yani o enerji birikir, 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 dolunayla patlatır. O da bizim yani yedi Mart'ta biraz o yüzden gergin. yedi sekiz
Yani o zaman e, bu birikme genel olarak söyleyecek olursak halkın e, içinde bir e, üz-, üzüntü, sıkışma, e, artık hani e, bir patlama e, noktasına gel, gelebilir diye düşünüyorum ben.
isyan duygusu. Şimdi balığa geçtik. Balık biraz da tabii bireysel de hepimiz etkileniyoruz.
Bireysel, bireysel olarak da aynı şekilde kendi iş hayatlarımız, aile hayatlarımızda da hani bir dolmuşluk ve patlamış, patlamak üzere olmak, Dikkatli olmak gerekiyor tabii.
Çok dikkatli.
En yumuşak şekilde geçirmek için.
Bir de şunu söyleyeyim, biz balığa geçtik şu anda, balıktayız ve yirmi bir Mart'a kadar balıkta. Sonra bir koç dolunayı var. Şimdi balıktayken daha böyle bir içimize çekildik. Zaten az önce içeride de seninle konuştuk. Daha bir ağır hissediyoruz. Daha bir miskinlik, bir uyku enerjisi, daha böyle üzerimize ölü toprağa serpilmiş gibi ama bir yandan da canımız yanıyor. Ama sanki hiçbir şey de yapamıyoruz, ne yapabiliriz ki ya girdi kafamız. E, ama şimdi yirmi birinde de ne yapacak? Koç burcunda bir yeni ay var. E, Koç,
Koç da tam koçtur yani. Koç burçları e, savaşlarda hep önde giden, korkusuz, korkusuzdur, liderdir.
evet, mücadeleci. Evet, korkusuz, mücadelecidir.
Hani ölmekten bile korkmayan bir burç.
Yani şimdi onu diyorum, yani yirmi bir Mart'a kadar o enerji zaten gergin gökyüzü. Sustuk, sustuk, sustuk. Yeni ayda bir patlama da olabilir. Kendi içimizde de, e, yani bu dünya bazında da bir şey olabilir. Çünkü Mars enerjisi çok güçlü. Ve arkasından yirmi Nisan'da da bir tutulma var. Onu Nisan e, şeyinde konuşuruz, programında konuşuruz.
Hı hı.
Ama yani şu, özellikle şu Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, yani önümüzdeki üç dört ay Mart ayı biraz onun fragmanı gibi. Yani iki bin yirmi üç gelen anlamda e, çok da şey görünmüyor, iyi görünmüyor yani. Önlemi almamız lazım. Özellikle şuna da değinmek istiyorum. Hani şu an deprem oldu, hepimiz yardımlarda bulunduk, koştuk, ettik. Biraz sanki herkes geri çekildi gibi ama oranın en az bir yıl, iki yıl boyunca tedaviye ihtiyacı var.
Daha uzun yıllar.
Her anlamda, her anlamda psikolojik, maddi, temel ihtiyaçlar konusunda.
Evet.
Yani ben yaptım, işte yardımımı kenara çekildim gibi bir şey değil.
Bunun sürekliliği gerekiyor tabii.
Zaten Plüto Kova süreklilik diyor zaten. İnsani konularda süreklilikten bahsediyor. Bunu kesinlikle ve kesinlikle hepimizin ekstra bir taşın altına elini koymamız gerekiyor.
Tabii tabii. Yani bu şey gibi, o bedenimiz gibi.
Tabii.
Yani biz ülke olarak aslında bir kendimizi tek bir beden olarak hissedersek, e, kolumuzun bir tanesi yaralandı ve onu iyileştireceğiz. Ve bunu sürekli iyileşene kadar da takip edeceğiz yani.
Şöyle bir şey, ülkemiz içinde dünya da bir canlı. Dünya da canlı bir organizma.
Aynen, aynen.
O da şu anda yani o depremler neden oluyor? Bir şey, birçok şeyin sıkışmasından kaynaklanıyor. O da bir yara alıyor. O da kendini iyileştirmeye çalışıyor. Yani Plüto Kova işte sadece komşunun değil, sadece ülkenin değil, sadece diğer yabancı ülkenin, hepsinin topyekün birlik bilincini, bütünlük bilincini hayata geçirmemiz gerektiğiyle alakalı.
Aynen öyle.
Hepimizin, yani hepimizin, bizden bize değil, her şey için.
Bu sadece insanlar için de geçerli değil. Yani doğa, hayvanlar ve hepimizin bir bütün olduğumuzu anlamak, idrak etmek ve ona göre davranmak.
Hepimiz için.
Ben mesela şamanların felsefesine bundan dolayı hayranım. Yani bir, bir ot, bitkiden tutun hayvanlara kadar her şeye çok saygılı davranmışlar.
Evet.
Çok saygılı davranmışlar. Yani
Onunla ilgili geçen bir video izlemiştim. Sanırım adam şaman, diyor ki şehirde yaşamıyoruz, doğada yaşıyoruz. Hiçbir şeyden haberimiz yok ama doğa ölüyor diyor. Ve biz bunu görebiliyor, görüyoruz diyor. Yani güneşin doğuşundan, ağacın yaprağından, yerdeki bitkiden, gökteki yıldızdan biz, biz bunu burada görüyoruz, siz nasıl göremiyorsunuz diyor. Yana yakıla böyle bir anlatışı var, çok etkilendim mesela. Ve dünyayla bağlantısı yok, sadece doğada yaşayan bir insan diyor.
çünkü bakmayı bakmayı biliyorlar.
Evet.
Yani e, genelde metropollerde, e, kalabalık şehirlerde artık biz bakmayı bilmiyoruz.
Tabiatı okuyor. Bilmiyoruz.
Sadece odaklandığımız işte işimize gidelim, evimize gelelim, yemeğimizi yapalım, çocuklarımızı büyütelim. İşte bir, bir yıl sonra şöyle bir programımız var, bir ay sonra e, şunu şöyle yapalım gibi.
Sürekli bir telaş hali.
Baktığımız yerlerde tele, telefon ekranları, televizyon ekranları.
Evet.
E oralarda da işte yeni moda neler gelmiş. Gör, baktığımız orası, doğa değil çoğunlukla.
Aynayı kendimize tutmamız lazım Yasemin.
Aynen öyle.
Başka türlü çıkış yok yani, çıkış yok.
Aynen öyle. E tabii doğa da kendini hatırlatacak. Ben buradayım. Benimle ilgilenin diyecek yani bir şekilde.
Evet.
Yeni ay için
Yeni ay az önce bahsettim, yirmi bir Mart, yirmi bir Mart, yani orası da biraz gergin.
ha yirmi bir Mart'ı söylemiştin.
Neden? Çünkü susup susup yutup orada bir patlama enerjisi olabilir. Ee, ama bir şeyleri başlatmak için, hani iyi bir şey de söyleyelim arada. Bir şeyleri başlatmak için yeni aydan birkaç gün sonrasında düşünebiliriz.
Yeni aydan birkaç gün sonra bir şeyler başlamak.
Mars yani Koç enerjisi bir başlatma enerjisidir ya.
Peki ne, ne tür şeyler başlayabilir? Yani bu iş mi olur?
Her şey olabilir.
Yeni ev, arsa alım sat, alımı olabilir mi?
Mesela yani o da olabilir.
Evlilik gibi mesela.
O da olabilir ama ben şöyle diyeceğim. Şimdi Satürn e, balıkta, e, aynı zamanda bu bizim e, bağ, bağımlılıklarımızı da gösterir. Mesela gene bireysel bakalım burada. Bağımlılıklarımızı bırakabiliriz. Alkol bağımlılığı, sigara bağımlılığı gibi şeyleri burada bırakmak için çok müsait. Çünkü Satürn balıkta bağımlılıkları arttırır. E, iki buçuk yıl burada. Bu enerjiyi arkamıza alıp hani niyetlenerek e, Ramazan da geliyor. Mesela beslenmemize dikkat edebiliriz. Oruç tutabiliriz.
Hı hı.
Oruç e, gerçekten bu anlamda insanı çok da sakinleştiren bir şey. Yani biz hep bedenin aç kalması gibi düşünürüz ama orucun şöyle bir etkisi de var. Vücut, yani bağırsaklar, mide çalışmadığında, vücut aç bırakıldığında baş, yani artık üçüncü gözümüz çalışmaya başlıyor.
Ketom enerjisi açığa çıkıyor.
Daha ruhsal taraflarımız çalışmaya başlıyor. Çünkü vücut artık onunla uğraşmıyor. Besini parçalayacağım, işte ne bileyim onu öğüteceğim diye değil ama başka taraflarımızda özellikle akıl bölgesi çok daha fazla çalışır aç bırakıldığında insan. Ama bu tabii ki yani otur yirmi dört saat aç kal ya da üç gün aç kal anlamında değil.
Hı hı.
Kim ne kadar yapabiliyorsa.
Yani ne bileyim belki gluteni bırakabilir, beslenme şeklini değiştirebilir. Çünkü balık başak aksı, başak beslenmemizi de temsil ettiği için bunlarla ilgili bu arada suyla alakalı su kısıtlanmaları artabilir. Orayı az önce es geçtik.
Hı hı, hı hı.
E, zaten şu anda görüyoruz kuraklığı. Bunlar had safhada artabilir. O yüzden suyu çok daha dikkatli kullanmamız gereken bir zaman dilimi. Aslında şimdiye kadar bunu yapmamız lazımdı da artık işte Satürn burada görevini yapacak. Sen ne yaptın? Suyu doğru kullandın mı şimdiye kadar? Kullanmadıysan işte seni kıtlıkla sınayacağım diyor. Aynı zamanda e, gıdayla alakalı sorunlar verebilir. Çünkü o deprem bölgesinde birçok tarım alanı da yok oldu. Yani insanlar yok olduğu için bunları yapacak artık birçok şey de e, gitti. Bizim bir de şöyle bir şey var. Asıl ondan çok bahsetmek istiyorum. Biz e, düğümsel olarak baktığımızda Türkiye balık başak aksındadır. Balıktan başağa doğru gider. Yani Kuzey Ay düğümünün olduğu yerde her zaman için hem bireysel haritalarda hem ülke haritalarında çıkış kapımızdır. Ve başak nedir? Topraktır, ekmektir, biçmektir, düzendir, tertiptir, çalışmadır.
Evet. Dürüstlük. Yani Başak mükemmelliyetçidir.
Evet, işini mükemmel yap, çalış diyor ya.
Başak nedir? Kendi burcumdan biliyorum. Dürüstlüktür, güvendir, doğru doğru yolda doğru iş yapmaktır. Yani bu işte başkası görmüyor nasıl olsa bunu yapsam ne olur diye bir şey yok yani.
Değil.
Siz e, biliyorsunuz, siz görüyorsunuz, evren görüyor. Onun için yanlışa yer vermez Başak asla.
Evet.
E, ve toprak burcu olduğu için topraktan gelecek olan her şey demektir, berekettir.
İşini mükemmel yapar. Evet. Zaten ek diyor. Yani bizim ülkemizin de topraklarını çok verimli kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi balıktan geldiğimiz için balık daha duygusaldır. Bizim halk hemen galyana gelir biliyorsun. Çok duygusaldır, hassastır, kurban bilincine gelir, girer. Aynı zamanda kadercidir. Aman saldım çayıra, Mevlam kayıra gibi çok fazla bakar. Artık o bilinçten çıkmamız gerekiyor.
Yani evet ve Başak, ha, Başak enerjisinde temizliktir.
Başağa doğru, kovayla beraber ve başak yani ek diyor.
Yüzde yüz temizliktir, hijyen dahil.
Evet.
Sonra planlama, programlamadır. Yani her şeyi zamanı, her şeyi yerli yerince düzene koymaktır Başak. Dolayısıyla ülkemizde artık her şeyi yerli yerince düzene koyma zamanı geldi.
Başak'a geçmemiz gerekiyor.
Bunu yapmazsak eğer Satürn orada eli dayaklı bekliyor yani bizi.
Plüto, Satürn, Uranüs bekliyor ve çok enteresan bir şey var. Japonya'nın Başak ülkesi Japonya.
Evet, evet.
İşte adamlar nasıl her şeyin üzerinden geliyor. Yani dokuz şiddetindeki depremde bile ruhları duymuyor yani. Yerinden kımıldamıyorlar. Çünkü sistemli programlı çalışıyorlar. Bizim de bu bilince gelmemiz gerekiyor ülke olarak.
Genel olarak toparlayacak olursak başlıklar altında Mart ayını nasıl toparlardınız?
Yani Mars'ın, Mart'ı nasıl Mars dedim. <laughs> Mart'ı nasıl toparlarız? E, gergin, fragman niteliğinde bir ay.
Çok merkezimizde kalmamız gereken ama birlik bütünlük bilincini de oturtmamız gereken, yani sadece kendimiz değil hepimiz ne yapıyorsak hepimiz için, bütün için biz bilincine geçmemiz lazım gerekiyor.
Ben bilincinden çıkıp biz bilincine geçmek
Zaten Plüto Kova da bunu söylüyor. O yüzden hepimizin birbirimizin elinden tutmaya ihtiyacı var. Şefkate ihtiyacı var, yardımlaşmaya ihtiyacı var. Bunu bu dönemde had safhada yapmamız gerekiyor ve düzenli bir rutinimiz olması gerekiyor. Buralarda bunu başlatabilir.
ve sudan gelecek olanlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Dikkat etme, evet. Suya dikkat etmeliyiz.
Ve elimizdeki imkanlarımızı artık idareli kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Suyumuz, gıdamız, yiyeceğimiz, yani müm- mümkün mertebe israftan kaçınmamız gerekiyor.
Başka vaktimiz kalmadı yani. Evet, her anlamda.
Yoksa hani e, dersler sırada bekliyor.
Bekliyor.
Aman e, ve şöyle de bir şey var. Bireysel olarak yaptıklarımız değil, toplum olarak yaptıklarımızdan sorumluyuz en çok.
Evet.
Çünkü yaşın yanında, yani kurunun yanında yaş da yanıyor hesabı.
Kuru da yanıyor.
Ee, birlik olup e, biz bilincine geçmek zorundayız.
Evet, başka bir yolu yok.
Ee, daha idareli, mantıklı e, ilerlemek zorundayız. Ee, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.